Cumhuriyeti'ni de içine alan Mersin İskenderun bölgesinde Meris dediğimiz gemi trafik hizmetleri de iki bin on beş yılı içerisinde hizmete alınacaktır. Seyir, can ve mal emniyetinin artırılması noktasında da önlemlerimizi alıyoruz, almaya da devam edeceğiz. İşte bugünkü törenimize konu olan gemi de bu görevin bir parçası. Her türlü hava şartında görev alabilecek niteliklere sahip, gemi kazalarına, deniz kirliliğine ve yangınlara karşı operasyonel gücümüzü artıracak olan acil durum müdahale gemisinin yapımı işte tamamlandı ve şimdi hayırlısıyla denize indireceğiz. Bu geminin çok fazla sayıda özellikleri var. Biraz önce ifade ettiğim gibi bu bir ilk. Gemi kurtarma, çeki, yangın söndürme, kazazede barındırma, helikopter hizmetleri, açık deniz kontrol ve komuta gibi. Bunların yanı sıra deniz kirliliği analizi yapabiliyor bu gemimiz. Deniz kirliliğine müdahale edebiliyor. Özellikle açılan kolları vasıtasıyla deniz kirliliğine müdahale edip o kirli alanları temizleyebiliyor. Bu gemiyle birlikte hem denizlerimizi daha güvenli hale getiriyoruz, hem de çevreye yönelik tehditlere karşı tedbir almış oluyoruz. Çünkü deniz yoluyla yapılan ticareti desteklemek kadar artan trafikten doğan risklere karşı da önlem almak gerekiyor. İşte Nene Hatun gemisi bize bu konuda inşallah destek olacak. Bir hususu da belirtmek isterim. O da acil durum müdahale gemisine yurt savunmasında kahramanca mücadele vererek tarihe adını altın harflerle yazdırmış olan Nene Hatun'un isminin verilmiş olması ayrı bir mutluluk kaynağı. Geminin yapımı ile ilgili olarak başta Sefine Tersanesi yönetimine, tüm mühendislerimize, tüm işçilerimize, yine Kıyı Emniyeti Genel Müdürü ve tüm personeline huzurlarınızda çok teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.